Okula gidiyoruz değil mi Mert?
Evet. Neden sordum ki?
Bugün başka bir yere gitmiyoruzdur herhalde. Sabahın köründe değil mi oğlum? Ne oldu?
Şahin'in bisikleti neden orada?
Kimin?
Şahin'in.
Oraya koymuşlar. Mert, bugün okulda hamburger olduğu için mutlu musun?
Ha, mutluyum.
Geç bakalım. Ver çantayı bana. Aç bakalım kapını. Benim mi? Öğretmenine vermeyi unutmazsın onları. Öğretmenine verirsin.
Devam veriyorum.
O zarfı çünkü onlar vermemizi istedi. Diğer matematikle o Türkçe okuma yazma biliyorum fasikül de zaten okulda kalıyor sizin. O yüzden. Evet. Mert Efendi'yi bıraktık okula. Gidebiliriz artık.
Watch G T ikiden birini kazan.
Bizim otopark biraz dar park etme konusunda. Biraz yetenek istiyor. Thank you. Ciao ciao. Evet. Otoparkta kimseler yok şu an. Sabah erken. Günaydın. Evet, let's go. Bugün Alfred'in açılış günü. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bakalım Alfred'i kurup nasıl şey yapabileceğiz göreceğiz. <clears throat> Temizlik yapabileceğiz. Bizi hayatımız ne kadar etkileyecek. Bu konuyla da ilgili bilgi vereceğim size. Evet, eskiden kalma bir tane masa vardı. Bu masayı böyle parka, pikniğe vesaire gittiğimizde öyle kamp masasıdır, piknik masasıdır gibi kullanabileceğime kanaat getirdim. Bunun yanlarında şöyle ufak tefek çıkıntılar vardı. Bunları şöyle çiviyle çaktım. Daha sonra bunun üstüne bir tane kaplama yaparım. Şu pembe, pembiş ayakları da siyah boyayıyorum sprey boyayla. Ondan sonrası kolay. Evet, Alfred'in kurulumuna başlıyoruz.
Clean up along the edges of starting.
Evet, odayı da bölümlendirdik, haritaladı. Şimdi artık görevlere başlasın çocukcağız. Alfred çalışıyor. Salona gönderdim çocuğu. Şuradaki nokta. Şarj noktası da şurası. Bölümlendirdik alanı. Geldiğinde bir miktar şarj vardı. Ee, kenarları süpürerek bu haritayı çıkarttı. yüzde kırk yedi kaldı. Şimdi de bu taraftaki salonu komple bir temizle dedim. Süpür dedim. Süpürge modunda. Şöyle. Süpürge modunda ve turboda çalıştır dedim. Turbodayken çıkarttığı ses bu kadar. Belki geliyordur buraya. Çok da fazla sesi yok. Özellikle orta seviyede açtığım zaman şuradaki, yani standartta açtığım zaman neredeyse hiç sessiz çalışıyor. Sessizi daha denemedik ama gece çalıştırılabilir gibi duruyor. O kadarcık az sesle. Evet, şimdi salonda temizlik yapıyor. Bakalım ne olacak. Nasıl gözüküyor Eda Hanım Alfred?
Benden iyi valla. <laughs> Yuvası mı orası?
Hı hı. Topla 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 topla. Çocuk koydu kendini şarja. Şu perdeye de bir bakayım da ne durumda. Bu arada tabii onunla bu aynı değil bir de. Öyle de bir sıkıntı var. Bakalım kısmet. Bakabileceğiz mi? Göreceğiz bakalım. İşin aslı tamir edemedim perdeyi. Çünkü elimdeki ekipmanlar yeterli değildi. Ama olsun, önemli değil. Sonuçta önemli olan sabah hazırladığım listeyi takip edebilmek ve onun için çaba göstermekti. Ee, elimdeki ekipmanlar yeterli olsa perdenin tamirini yapacaktım. Anlatmak istediğim, bazı şeyleri ertelememeniz gerekiyor. Yapmak istediğiniz zaman bu yöntem gayet başarılı. Listeler hazırlayarak listedeki e, maddeleri takip ettiğiniz takdirde başarılı olabilirsiniz. Ben de aynı şekilde şu perdeyi tamir edeceğimi düşünüyordum ama maalesef tamir edemedik. Artık hafta sonuna doğru tamir etmeyi tekrar deneyeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alfred geldi. Görevi var. Holü temizliyor kendisi. Merhaba de Alfred.
Çok başarılı buldum. Herkese de tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.